İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere kıyafetlerimizdeki, çamaşırlarımızdaki kan lekesi nasıl çıkar bunu göstermek istiyorum. Bunun için bize gerekli olan hidrojen peroksit, oksijenli su arkadaşlar. Özellikle beyaz kıyafetlerde, beyaz çamaşırlarda kolayca çıkarabilmek için oksijenli su uygulayacağız. Ben bunda eldiven kullanmadım. O yüzden parmaklarım biraz yaktı arkadaşlar. Eldiven kullanırsanız iyi olur. Şimdi burada bir deneme yapmıştık. Gördüğünüz gibi leke çıktı. Şimdi burada ikinci kez size göstererek deneme yapacağım. Kulak çubuğunu oksijen suyun içine bandırıyorum. Bu şekilde bir 5-6 dakika beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra leke çıktıktan sonra kıyafetinizi kısa yıkamada çamaşır makinesine atıp yıkayabilirsiniz. Kan lekesiyle oksijenli su tepkimeye girdi arkadaşlar.
Bunu hassas narin çamaşırlarınızda denemeyin. Hassas kıyafetlerde belki deforme edebilir. O yüzden denemeyin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Çok az bir belli belirsiz izi kaldı. Bunu da deterjanla makinede yıkarsanız tamamen çıkar arkadaşlar. İyi günler dilerim.